İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ustasından nefis bir ızgara köftesi tarifi aldım. O kadar lezzetli oluyor ki denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Köftemizde o kuruluk kesinlikle oluşmuyor. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemelisiniz. Ama püf noktalarına da çok dikkat etmelisiniz. Püf noktalarından en önemlisi etimizi kaburga kısmından alacağız ve çektirip bir gece bekletelim. Diğer gün tekrardan çektireceğiz. Yani toplamda 2 defa çekecek. Bakın burası çok önemli. Çektirdikten sonra etimizi genişçe bir kaba koyup üzerine tuz serpiştirelim. Biz toplamda 3,5 çay kaşığı tuz serpiştirdik ve karıştırdık güzelce. Bakın sizler isterseniz damak tadınıza göre tuzun miktarını arttırabilirsiniz. Ama şuna da dikkat edelim. Köftenin bir tık da tuzunun fazla olması gerekiyor ki daha lezzetli olsun. Yani tuzunu eksik koyduğumuzda o lezzeti alamayacağız. Daha sonra biz toplamda bir şişe sodayı da kıymamızın üzerine gezdirdikten sonra güzelce tekrardan kıymamızı yoğurduk. Etimizi güzelce yoğurduktan sonra etimizi top şekline getirip streçleyelim ve buzdolabına dinlendirmeye bırakalım. Biz 24 saat dinlendirdik. Ne kadar çok dinlenirse o kadar lezzetli olur. Bunu da unutmayalım. Ama isterseniz, işiniz acele ise 3-4 saat de dinlendirebilirsiniz. Dinlendirdiğimiz etten ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım ve elimize yapışmaması için elimizi sıvı yağa batıralım. Ardından 3 parmağımızın şekli çıkacak şekilde bastıralım. Evet, bütün köftelerimizi bu şekilde yapalım.
Köftelerimizi mangal ateşinde ızgaraya güzelce dizelim. Köftenin kuru kuru olmaması için pişirmeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Köftenin pişme süresi kısa olduğu için ara ara çevirelim. Çok bekletmeyelim. O zaman köftemiz kuru olur. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi köftemiz hazır ve o kadar lezzetli oldu ki deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.